Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 4. Grupta mücadele eden Kahramanmaraş AKEDAŞ İstiklalspor, son iki karşılaşmanın ardından futbolcular ve teknik ekibin katılımıyla moral yemeği düzenledi. Takımın hem moralini yükseltmek hem de birlik ve beraberliği pekiştirmek amacıyla düzenlenen programa, Kahramanmaraş AKEDAŞ İstiklalspor Kulüp Başkanı Ahmet Gaffar Akarca, teknik heyet, yönetim kurulu üyeleri, futbolcular ve aileleri katıldı. Takım içi dayanışmayı artırmak amacıyla düzenlenen yemekte, birlik ve beraberlik vurgusu ön plana çıktı. Program sonunda katılımcılar, moral yemeğinin motivasyonu artırdığını belirterek Aksu Haber'e değerlendirmelerde bulundu.
Çok güzel özetlediniz son bir haftamızı. Bir galibiyet, bir mağlubiyetle tekrar şehrimize döndük. Çok kritik bir maç öncesi, artık hayati bir maç öncesi diyebilirim. Cuma günü inşallah o maçımızın öncesinde yönetim kurulu üyemiz Ahmet Bey'in, Polat Bey'in Expo Mahal alanındaki bizim takımımıza aile olarak güzel bir moral yemeği düzenlemek istedi kendisi. Biz de çok mutlulukla katıldık. Çok da güzel bir ortam oldu. Moral, motivasyon anlamında çok önemli bir, bu tip birliktelikleri biz çok önemsiyoruz takım olarak da. Bu haftada o kritik haftadan bir tanesi. Burada olmak, takımımızla beraber olmak, teknik heyetimizle, aileyle beraber olmak çok değerli bizim için, çok anlamlı. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Çok ince düşündü. Hem hayırlı olsun diyoruz Expo alanı içinde. Şehrimiz için çok önemli bir alan, çok değerli bir alan. Gerçekten ben gezdiğimde de şimdi baktığımda da kendimi sanki başka bir şehirde hissettim. Şehrimize çok yakışır bir tesis olmuş. Kendisine emekleri için teşekkür ediyorum. Onun dışında dediğiniz gibi kritik bir hafta, evet. Cuma günü artık tabiri caizse dananın kuyruğu kopacak. Kırıkkale'den bir farklı skorla kaybedip geldik ama takımımızda moral, inanç, konsantrasyon çok üst düzeyde. İnşallah Cuma günü taraftarımızın desteğiyle bir üst tura adımızı yazdıracağız.
Şimdi yeni bir işletme açıldığı zaman ilk önce aile ziyarete gelir. Aile ziyarete geldiği için de biz dedik ki kendi ailemizi misafir edelim. O yüzden de kulübümüzü yemeğe çağırdık. Keyifli bir ortam oldu, samimi bir ortam oldu. Hem de iş yerimizde de ağırlamış olduk. İnşallah Cuma günkü maçı söke söke alacağız. Onu da arkadaşlarımızın hepsiyle birlikte de gördük. Hepsinin de gözünde bunlar da var. O yüzden de ayaklarına sağlık diyorum herkesin.
Zor iki maçı geride bıraktık. Birini galibiyetle, birini mağlubiyetle. Biz de istemiyorduk böyle olmasını. Ama takımımız daha iyi hazır oldu. Bu moral, motivasyon yemeği için de Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz. İnşallah bu cuma günü turu atlayacağız, devam edeceğiz.
Baktığınız zaman iki önemli maçı geride bıraktık tabii. Zonguldak maçından galibiyetle ayrılmak biraz moralimizi yükseltmişti. Tabii sonrasında da bir Kırıkkale deplasmanı yine.
Çok beklediğimiz bir oyun olmasa da skor olarak da zaten geriye düştük. Ama tabii telafisi var. Cuma günü oynayacağımız maça artık hazırlanıyoruz. Hep beraber kenetlendik. Tüm yönetimimiz, taraftarlarımız, camiamız. Artık maç saatini bekliyoruz. Bugün de buradayız. Big Chefs'teyiz. Ahmet Bey'in konuğuyuz. Gerçekten bizi çok iyi ağırladı. Teşekkür ediyoruz ona da ilgisi ve alakası için. Maçta da bütün Kahramanmaraş halkını, taraftarlarını maça bekliyoruz. İnşallah ikinci maçta da istediğimiz skoru alıp turu geçmek istiyoruz. Bakalım hepimiz için hayırlısı olsun.
Öncelikle Ahmet abimize hayırlı olsun diliyoruz. Big Chef de bizi ağırladığı için teşekkür ederiz. Güzel bir moral yemeği oldu. Biz de Cuma günü inşallah ikinci maçta turu geçip yine burada kutlama yapmaya söz aldık Ahmet abiden. Kutlamayı da burada yaparız inşallah.
Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ederiz bu moral yemeğimizi verdiği için. Gerçekten biraz moralimiz bozulmuştu bu maçta. Ama iki deplasman üst üste biraz takım yorgundu. Bu da moral motivasyonumuzu, enerjimizi arttırdı. Başkanımız her zaman bizim arkamızda sağ olsun. Bütün şehir, halk, belediye başkanı. Biz de cuma günkü maça zaten yeterince bayağı bir enerjimiz falan artmış durumdaydı. Yani herkes bu maçı bekliyor. Gerekeni yapıp buradan bir üst tura geçeceğimizi düşünüyorum.
İlk maçtan mağlup ayrıldık. İstemediğimiz bir sonuç oldu. Ama telafi edemeyeceğimiz bir şey değil. Sonuçta 90 dakika uzun bir süre. Cuma günü inşallah Kırıkkale'yi yenip turu geçmek istiyoruz. Ve bütün taraftarlarımızı bize destek için Cuma günü maça bekliyoruz, davet ediyoruz onları.
Bu yemek için bizi ağırlayan yöneticimiz Ahmet abiye çok teşekkür ederiz. İki tane zorlu maç oynadık. Bir tanesini kazandık. İkincisi iki ayaklı olduğu için ilk maçı kaybettik ama bizim takımın kalitesi çok yüksek. Gerçekten bu maçlara alışkın oyuncular var. Biz bu maçı kazanıp yolumuza kayıpsız devam edip hak edilen o şampiyonluğu getirmek istiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle de ben takım arkadaşlarıma da herkese çok güveniyorum. Yolun sonunda ben gülen taraf biz olacağımızı düşünüyorum.
Takım olarak bugün moral yemeği veriyoruz futbolcularımıza ve eşlerine. Onların yanındayız. Destekliyoruz tabii ki. Bütün şehrimiz destekliyor biliyorsunuz. Biraz morale ihtiyaçları olduğunu düşündük. Aslında çok başarılı bir takımız biliyorsunuz. İlk defa oynuyoruz. Ligi ilk sıralarında tamamlamak için uğraşıyoruz. Başaracağımızdan da kesinlikle eminim. Hem başkanımız, hem şehrimiz, hem futbolcularımız, artı eşleri, çocukları buradalar. Başarı bence bu demek zaten. Ama biz yine de bugün bu hafta Cuma'yı iple çekiyoruz. Heyecan dorukta. En güzel şekliyle başaracağız. Umudumuz bu yönde.